Herkese merhaba arkadaşlar. Ben ve bugün sizlerle birlikte 102 abonemiz oldu arkadaşlar. Banner çekilişi yapacağım. Banner, thumbnail ve profil fotoğrafı çekilişi yapacağım arkadaşlar. Çekilişe katılmanızı öneriyorum yani. Yoruma arkadaşlar adınızı, soyadınızı, Skype'ınız varsa Skype adresinizi veya Facebook adresinizi verin. Ben eklerim size. Random.org'dan yapacağım çekiliş bitince. Çekilişin bitiş tarihi bugün ayın 18'i. Arkadaşlar 25'inde falan bitecek ayın. Ayın 25'inde bitecek, evet. 25'inde bitiyor arkadaşlar çekiliş. Katılmanızı öneriyorum yani. Evet, bu kadar bir video. Bu kadar videomuz bu kadardı arkadaşlar. Speed Art bugün gelmeyecek. Bugün gelmeyecek. Evet. Hastayım çünkü, sesimden anlamışsınızdır belki. Her neyse. Bu kadar da videomuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.